Arkadaşlar 2 saattir şunun açılmasını bekliyorum. Saate bakar mısınız şu an? 2 dakikadır şunun bir açılmasını bekliyorum. Şu melek şeytan şey var ya. Yıldız star hediyesi. Onu açmaya çalışıyorum. Evet, bir saat oldu evet. Çok üzgünüm bunun için. Ne yapayım sizce? Ay bak. Arkadaşlar yer değiştireceğim. Yer değiştireceğim. Yer değiştireceğim. Nasıl? Nasıl lan? İnternet gidiyor. Tamam. Burası gayet iyi. Ben açtım bunları. Bedavadan şey kazanıyorum işte. Çok güzel arkadaşlar. Oturayım şöyle. Hı. Evet, böyle oluyor. Brawl Stars. Fuck. Görüyorsunuz 2 kere girdim çıktım. 3 kere yani. Bak oyunun da lag'a giriyor ya. Maç gireceğim. Tek Draco'yla yok. Kenji. Hadi gelin oynayalım. Nişan diyor. Nişan. Nasıl? Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar oyunun lag'a girdi. Çıkıp tekrar giriyoruz. Bay bay.